Allah'ın ne ulu bir lütfu bizim üzerimize düştü. Elhamdülillah. Biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mana alemini düzenlediği o uslubu tutuyoruz. Nasıl düzenledi mana alemini? Böyle sohbet meclisleri kurdu, sahabesine sohbet etti. Sohbet etti, ben sohbet ettiklerimi siz sonra kendi aranızda müzakere edin dedi. Müzakere ettiler birbirleriyle. Bazen onların müzakerelerin üzerine de denk geldi Resul-i Ekrem. Ne konuşuyorsunuz dedi. Sonra onların takıldığı yerleri beyan etti. Mana aleminin intizamı bunun üzerine kuruludur. Sohbet, o sohbetten aldığın, kalbine koyduğun, nakşettiğin ilim. Onunla birlikte sen Rabbini tanırsın. Rabbini tanıdığın vakitte zaten en üstün kul olursun. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Bir de güzel tarafımız ne? Böyle genç delikanlılar maşallah. Aynen Resul-i Ekrem'in sahabisi de böyleydi. Yaşlılar çok nadir, geneli genç. Onun için Allah'ımıza hamdü sena edelim binlerce. Binlerce hamdü sena olsun. Meclisimizi Resul-i Ekrem meclisine benzetti. Elhamdülillah. Biz ne kadar eksik olsak da Allam-ı guyub olan, mutlak cevad olan, mutlak vehhab olan Allah'ımız, yani karşılıksız veren demek Vehhab. Bir şey hak etmeden sana veriyor. Vehhab olan Allah'ımız Subhanahu ve Teala bize hiç hak etmediğimiz halde bu harika meclisi verdi. Elhamdülillah. İnsanlar ahir zaman olması hasebiyle de çok batık ve bitik şeylerin peşine düştüler. Telefonlardır, canlı yayınlardır, sosyal medyalardır. İnsana hep böyledir bak dünyanın işleri. İlk öncesinde tatlı gelir. Bir vakit sonra anında suyu çıkar. Rezil bir hal alır. O hani ilk etapta senin de hoşuna gittiğin şeyler var ya, son etabıyla senin de mideni bulandırır. Dünya işleri hep böyledir. Yani bugün bu sosyal medyalar falan bu şekilde oldu değil. Allah'ın istemediği neler varsa hepsi böyle. İnsan mesela ne yapıyor? Gençliğine yenik düşüyor. Arkada diyor gel bir içelim. Gel bir diskoya gidelim, gel bir içelim. İlk etabında bir bakayım tadına, bir gideyim. Böyle gider. Tatlı gibi gelir. Ama sonra bir bakarsın alkolik mi olmuş? Sonra onu hapa mı alıştırmışlar? Beyni mi gitmiş? Kendi mi gitmiş? Gençliği mahvolmuş. yirmi yaşında kırk yaşında mı gösteriyor? Elinden süpürülür gider. Alınır gider. Öncesi hep tatlı gösterir şeytan, sonrasında insanı mahveder.
İlahi olanlar ise tam tersidir. Nefse zor gibi geldiği için önce acı gibi gözükür. Resul-i Ekrem öyle buyurdu. Cennet mekruhatla kuşanmıştır. Yani nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle. Fakat sen onu bir tutmaya başladığın zaman, onu kendine alıştırdığın zaman o zaman tadı gelmeye başlar. O tatta bir tükenme yok. Devamlı artıyor. Bugün insanımız bu işte niye zorlanıyor biliyor musunuz? İşi kökünden kavramadığı için. Ucundan tutuyor böyle. Aynen sen çok sıcaktasın mesela. Ne yapıyorsun? Sana deniliyor ki bak bu suya girersen çok serinlersin. Sen gidiyorsun suyun kenarına, şöyle şöyle hareketlerle ellerini vuruyorsun. Zaten hareket ettiği için terliyorsun yani. Ondan sonra diyorsun ki ulan hani bu su serinletiyordu? Ya sana dediler ki gideceksin, içine gireceksin. İslam'ın da işte kenarına geliyorlar, anlıyor musunuz? Kenarıya geliyorlar, kendince bir çaba sergiliyor. Ona öğretilence değil. Efendimizin öğrettiği usulde değil. O usulde sarf etse her şey tamam olacak Allah'ın izniyle. Ucundan parmağını değdiriyor. Ya bu beni serinletmedi diyor. Ya Hakk'ın okyanusu bu arkadaş. Gözü kapalı dalacaksın. Hiçbir şeyden korkmayacaksın. Allah için kalbindeki niyetin sağlam ise bil ki Allah seni hamin, koruyucun Allah. Seni kimseye bırakmaz.